Bugün Squid Game'in evine misafirliğe gidiyoruz. Yanımda kız bebek Sonic. Ay neredesin?
Buradayım. Bip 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 bip. Geliyoruz.
Hadi hadi geciktik ya, misafirliğe geç kaldık.
Tamam tamam, geldik sayılır. Geldik mi? Burası mı Kerem Komiser?
Evet, merhaba Squid Game bebeği, nasılsın?
Merhabalar. Hoş geldiniz evime.
Merhaba merhaba. <laughs> Hoş bulduk. Kız bebek Sonic Squid Game bebeğine bak, kocaman.
Vay vay vay. Evi de güzel gözüküyor. Ama Berca şu kapıdaki abilerin elinde neden silah var?
Ya korkma, hiçbir şey yapmazlar onlar, değil mi Squid Game bebeği?
Evet. Şimdi sizinle ilk önce bir oyun oynayacağız. Sonrasında akşam yemeği hazırlayacağım ve akşam yemeği yiyeceğiz. Hazır mısınız?
Oyun mu? En sevdiğim, en sevdiğim, en sevdiğim.
Benim de oynayalım. Hadi lütfen.
Hadi oynayalım o halde. Başlayalım bakalım, ne oynayacağız? Buradaki şeyler mi? Buradaki şeyler ne?
Oradaki şeyler saklambacımızın eşyaları ve yanında ise butonumuz var. Bu butona basınca mesela ben basıyorum. Bakalım bana hangi renk gelecek. Hoppa! Aha, yeşil geldi. Hadi bakalım kırmızı çıkan ebe olacak. Nasıl yani? Şimdi kırmızı blok çıkarsa ebe mi olacak Squid Game bebiş koşu?
<laughs> Evet diyor. O zaman hop ben de. Ay yanlışlıkla içini açtık. Hop ben de çektim. Oley! Ebe değilim. <laughs> Yaşasın.
Ya buraya gelin şey. Bismillahirrahmanirrahim. Hoppala. <laughs> Yani Kerem abim ebe.
Hayır ya, yine mi ebe benim? Of, bu oyunlarda hep ebe ben oluyorum. Neyse, şimdi hepinizi yakalama vakti.
O zaman eşyalarımızı alalım bakalım. Bir tane şundan, bir tane bundan. Bunlar kaç? Ha, bunlar farklı. Biri 1.8, biri 1.16, biri de 1.2. Tamamdır. Hepsinden birer tane aldım ben. Şöyle şunlardan da alalım. Havai fişeklerden de aldık. Kask alalım. Çubuk almaya gerek var mı? Çubuk da alalım. Bunlar ne peki? Peki bunlar ne işe yarıyor? Görünmezlik mi acaba? Başka? Ay ne oldu? Ha, kask taktım. Bakayım. Oo, kask bayağı iyiymiş. Hadi o zaman. Peki bir şey soracağım Squid Game bebeği. Evde nerelere saklanabiliriz?
Her taraf olsun bence. Veya istiyorsanız ilk olarak ilk katta yarışalım. Ne dersiniz? Bir de burada garajımız da var. Bakın böyle garajımın kapısı var.
Sen nasıl geçtin oradan hop? Ben geçemiyorum. Açalım bakalım şu kapıyı. Heh, açılıyor. Vay. Aha. Aa, hey hey. Arabanın plakasına bakın. Arabanın plakasında Berca yazıyor.
Vay canına. Bu arabada benim ismim niye yazmıyor? Becemle yorum gelmiş.
Oo, yorum. Okuyalım bakalım. Abla adım Lina Hazal demiş. Lina'cığım merhaba, çok memnun oldum. Seni çok severek izliyorum. Lütfen rengarenk saklambaç videosu çek. Çok seviyorum <laughs> seni demiş. Teşekkür ederim Lina'cığım. Ben de sizi çok seviyorum. Hepinizi ayrı ayrı çok seviyorum. Ama renkli saklambaçtan kastın ne renkli? Rengarenk saklambaç. Ne demek?
Ben de anlamadım ki rengarenk saklambaç ne demek, yorumlara yazın lütfen.
Vay be, bu arabayı bana özel yapmış galiba. Baksanıza plakası Berca. Çok iyiymiş. Hadi gelin artık şu saklambacımıza başlayalım.
İşte burası benim evim. İstediğiniz her yere saklanabilirsiniz. Bu arada küçülürseniz küçük yerler de ayarladım. Yani bir sürü saklanacak yer var. Hadi başlayalım o halde.
Tamamdır, ben saymaya başlıyorum.
Oley! Bakalım alt kat var dedik ilk turda. O zaman şöyle alt katta nereler var? Garaj falan var mesela. Ne oldu, ne oldu?
Gel gel, ben sana çok güzel bir saklanacak yer göstereceğim.
Tamam geleyim. Neresi? Burası mı?
İşte açılıyor. Gir bakalım.
Ha? Vay canına, gizli bir yer. Vay vay vay, şuraya bakın.
Vay canına. Berca abla bizi burada hayatta bulamazlar. <laughs> Çok iyi oldu.
Aa, bir dakika, buradan bir yere çıkışı var. Aa, garaja çıkış. Dur dur dur, geç bakalım. Şurayı kapatalım. Heh, yoksa bizi görürler. Kız bebek Sonic. Ya nereye gitti bu 2 saniyede? Neyse canım arkadaşlarım. Kerem komiser bizi arıyorken sizler de hala da kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve lütfen videoma like atmayı unutmayın. Eğer like atarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Şimdi bakalım ses kasalım birazcık.
Hey, kimse var mı? Neredesiniz? Havai fişek atar mısınız?
Tabii ki de. Şöyle kız bebek Sonic'in olduğu taraflara atayım da bulursa onu
Ya Berca abla bana niye atıyorsun?
<laughs> Tamam, bir şey yapmadım ya. Durun ya, ben buradan çıkacağım galiba. Çok sıkıldım. Vallahi havasız kaldım burada. Bu kız bebek Sonic'le burada yaşanmaz. Bir yere bir kişi girmeli bence. Allah, çıkamadık da. Hopidik. Heh, çıktım. Durun şimdi Kerem komisere gözükmeden. Koş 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 koş. Nereye saklanabiliriz? Aha, kendime güzel bir yer buldum. Buraya girebilir miyim? Vallahi girdim. Bence beni burada birazcık zor bulur gibi. Siz olsaydınız burayı görür müydünüz? Bence görmezdiniz ya. Biraz daha küçülse. Oo, süper süper. Şimdi beni hiç görmeyecek. Hatta durun durun. Allah, buradaymış. Heh, tamam, şimdi gitmişken büyüyeceğim tekrardan. Şu kahvenin içine gireceğim bakalım. Allah Allah. Heh, şöyle bak. Kim yapıyor onu? Birisi var ya, benim yerimi göstermeye çalışıyor. <laughs> Kahvenin içine girdim bu arada. Bu nasıl olabilir ya? Kahvenin içindeyim şu an, bakın. Hop, kahvenin içindeyim. <laughs> Ah, kız bebek seni yakaladı. Yakaladı mı?
Hey, gel buraya.
Hayır.
<laughs> Ben bu arada ebelemeye gitmeye çalışacağım. Bakayım. Geliyor geliyor geliyor. Koş koş. Saklan saklan saklan. Şu tost ekmeğinin arkasına gireyim. Heh, oh be, görmedi beni. <laughs> Az kalsın yakalanıyordum. Kahveye bakıyor. Bakalım şöyle şuradan Kerem komiseri izleyelim.
Hey, burada birisi var mı? Buradan ya birazcık havai fişek atın. Kimseyi göremiyorum, bulamıyorum.
Şöyle birkaç tane atayım. İnşallah görmez. <gasps> Eyvah! Ay, galiba yakalandık. Ay, merhaba Kerem komiser.
Hey, seni yakaladım. Gel buraya Berca.
Eyvah! Kaçın! Kaçın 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 kaçın. Vallahi yakalandık yakalandık. Aa, koş koş. <laughs> Kerem komiser yakalayamıyor ki beni. Yakalayamıyor ki beni. <laughs> Nasıl yakalayamıyor beni? Koş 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 koş. Aa! <laughs> Tamam tamam, pes ediyorum artık. Beni öldürebilirsin Kerem komiser.
Ya ve bir dur artık. Oh! Gerçekten sinirim bozuldu.
<laughs> Tamam tamam. Durdum. Vallahi durdum artık. Miray? Aa, Miray gelmiş.
Merhaba Berca, ben de oynayabilir miyim sizinle?
Tabii ki de oynayabilirsin. Squid Game bebeği. Miray da bizimle oynayabilir mi?
Tabii ki de oynayabilir bizimle. Hadi bakalım kimler kaldı şimdi onları biz öldüreceğiz.
Kız bebek Sonic yakalandı. Ben yakalandım. Kerem komiser yakalandı. 1, 2, 3, 4, 5. Olduk mu?
Evet oldu. Herkes yakalanmış. Şimdi sıra kimde?
Gelin içine blokları koyalım. Bir tane de fazladan olması lazım. 3, 4, 5, 6 mı? 3. Bir dakika. 3, 4, 5. Tamam, bir tane fazla. Ben o zaman bu bloğu alıyorum. Hadi bakalım. Herkes çeksin.
İlk önce ben çekebilir miyim?
Çekebilirsin. Geç kız bebek Sonic bakalım. İnşallah kırmızı. Of ya, gelmedi. Durun o zaman ben çekeyim. Ah, Kerem komiser sana geldi.
Hayır, ben çekmedim ki, ben basmadım.
Ama sana geldi.
Ya Berca yalan atma, sen bastın.
<laughs> Ya tamam tamam. Hadi o zaman kırmızı bloğumu ver de siz de saklanın. Heh. Teşekkür ederim. Herkes saklansın. Çabuk çabuk, 10 saniyeniz var. Bu arada üst kat yok. Herkes alt katta saklanacak, tamam mı?
Oo, niye üst kat yok ya? Üst olsa iyiydi.
Bir sonraki tur olur gençler. Hadi bakalım saklanalım.
Hadi koşun koşun, çabuk olun bence. Şimdi benim ne almam gerekiyor? Şu kılıçtan bir tane almam gerekiyor. Başka bir şeye ihtiyacım yok galiba. Şöyle bir kere küçülüp büyüyelim. Tamamdır. Bakalım şöyle kendimize. Ha, kaskımı çıkarabilirim. Gerçi kaskım zaten paramparça olmuş ama. Neyse. Hadi bakalım. Squid Game bebeği hala saklanmamışsın sen.
Ay şey, 2 saniye süre verir misin? Hemen gidiyorum ayol.
<laughs> Hala niye saklanmamış? Anlamadım valla. Durun bari. Hazır Squid Game gidiyor oraya saklanıyorken ben de şöyle gizli yerlere girip Arkadaşlarıma ebelemeye çalışacağım. Buraya kimse saklanmamış. O zaman mecbur buradan çıkacağız bakalım. Hop bidik. Allah çıkamadık. Hop bidik. Tamamdır. Şimdi şöyle her tarafı kuytuya, köşeye, incik cincik arayacağım her yeri. Bakalım. Bence bulurum diye düşünüyorum. İlla ki birisini bulurum şimdi. Kaç kişiler? 4 kişiler. Aha vallahi ses geldi. Hey, birkaç kişi bir havai fişek. Heh, geliyor. Nereden geldi ki? Üst kat olmadığına göre şuralardan. Allah nereden geldi o ya? Bir dakika bir dakika. Ah çok yakın. Şuradan bir yerden geliyor sanki. Vallahi küçücük. Aha! <laughs> Squid Game bebeğini buldum. Vallahi buldum. Hop bir dakika. Ah, vuramıyorum ki ya. Çok yukarıda. O zaman ben de şöyle yaparım. <laughs> Oo, tek attım. Vay be, vallahi öldürdüm. Heh, şimdi aha da buldum birini daha. Hop birik. Kim var burada? <laughs> Miray var. Miray üzgünüm, seni de yakaladım.
Ay ay Berca ay dur. Ay ay büyük küçük.
<laughs> Vallahi bir işe yaramadı. Şimdi şuradaki heykel nereye gitti? Sanırım Miray'a gitti. Miray birazdan yerine koyar. Bu arada sobelediklerim lütfen bana yardım edin. Büyüyüp gelin, kılıçları alıp gelin. Diğerlerini bulmamız gerek. Şimdi nereler var? Aha vallahi havai fişek sesi duydum. Burada yok. Durun bakalım, şurada sanki bir tane daha yer var. Burada yer var mı? Allah Allah, hem var hem yok gibi. Ama neyse, orada kimse yok gibi. Şimdi aha, vallahi çok yakından bir ses geldi. Burada ne var? Burada olabilirler mi? Arkadaşlar siz görüyor musunuz birisini? Buralardan bir yerden ses geliyor. Ama anlamadım nereden geliyor. Saatte de yok. Allah Allah, gören var mı?
O ya benim de kafam karıştı. Bu kız bebek Sonic nerede?
Ne bileyim ya, başım döndü artık. Kız bebek Sonic neredesin? Info verir misin?
<laughs> Ezikler beni bulamıyorlar ki.
Ya hadi hadi info ver de bulalım seni.
Ay ben gördüm gördüm, gelin beni takip edin.
Nerede? Burada mı? Yani yok burada. Bakayım kitapları kıralım. Yo yok ki. Ya kız bebek Sonic nereye saklandın? Yer yarıldı, yerin içine girdi resmen. Bakın havai fişek atıyor. Burada olabilir mi? Aha valla yo burada da. Aha da. <laughs> Nereye saklanmış ya? Ve gördüğünüz gibi bu turun da sonuna geldik. Şimdi diğer tura geçiyoruz. Bakalım diğer turda kim ebe olacak? Bloklarımızı koyuyoruz. Ve kim çekmek ister?
Ben tabii ki de. Of ebeyim benim ya.
<laughs> Squid Game bebeğine denk geldi. Hey Squid Game bebeği. Ha, orada yumuluyormuş. Ben bilmiyordum valla. Neyse öğrenmiş olduk. Hadi hadi gelin. Hemen saklanalım. Bu sefer üst katta olsun mu arkadaşlar?
Evet olsun olsun.
Evet ya üst katta olsun, bir üst katı göremedik.
Vallahi ya olsun. <laughs> Bu ne ya? Herkes üst kata çıktı.
Şimdi üst katta nereye saklanabiliriz? Tamamdır. Kız bebek Sonic buraya saklandı. Şimdi onları ispiyonlayacağım. Kerem komiser nereye saklandı? Aa, şuraya bakın. Gizli bir yer var. Bir dakika ya. Bizim niye jetpack'imiz yok? Normalde jetpack'imizin de olması gerekiyordu. Jetpack koymayı unutmuşuz. Şimdi nereye saklanabiliriz? Bir ona bir bakalım. Şuraya. Heh, vallahi şuraya saklanabilirim. Ben şimdi buraya nasıl küçülüp gireceğim ki jetpack'siz? Hop şöyle yaparsam Allah. Vallahi olmadı. Şöyle şurada küçülmeye çalışayım. Olmuyor ya. Şöyle şununla kendimi uçurabilir miyim?
Uçabilirsin Berca abla, jetpack verdim sana.
Vay be, süpersin kız bebek Sonic. Hemencik şöyle uçalım, buraya saklanacağım ben. Buraya saklanmak istiyorum. Hey hey, durun artık ya. O havai fişekleri kim atıyor öyle?
Ya ben atıyorum, bir türlü gelmedi bu Squid Game bebeği.
Ya sen ölmek mi istiyorsun Kerem komiser? Vallahi kafayı yemiş. Ha? Ne oldu be? Ben oradan nasıl çıkıverdim? Allah Allah. Acaba bug'lı falan mı burası? Durun bir tekrar gireceğim buraya. Hop Allah. Burada bir şeyler oluyor ya. Burada bir bug var ama çözemedim yani. Bakın kafam sıkışıyor mesela buraya. Şöyle şuradan çıkmayı denesek. Ben en iyisi gideyim. Şu tarafa çıkmayı deneyeyim. Aa, Squid Game bebeği geldi. <laughs> Beni görmüyor. Çık çık çık, yukarı çık yukarı çık. Aa, beni görmedi. Vallahi görmedi beni. <laughs> Süper süper. Şuraya gideyim, şöyle birazcık büyüyelim. Büyü, küçül, büyü. Heh, şimdi tekrar küçülelim. Koş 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 koş. Burası neresi? Oo, bura nereye gidiyor? Vay, tünel buldum. Şuraya bakın. Evin alt katına giden bir tünel. Vay be, burası bayağı iyiymiş. <laughs> Bakalım şöyle alt katta biri var mı? Şöyle uçayım, kimse yok. Şimdi gideceğim birazcık şu avizenin içine girmeye çalışacağım. Hop şöyle koş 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 koş. Küçül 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 küçül. Aa şey. Görüyor mu acaba beni? <laughs> Canım arkadaşlarım, sanırım yakalandık.
Seni görüyorum. Sobe sobe.
Ama öldürmen gerekiyor beni.
Al sana.
Tüh ya. Vallahi bu sefer de kaybettik. Peki herkes öldü mü arkadaşlar?
Evet, herkesi öldürdük. Şimdi sıra 4. 5. 6. kaçıncı tura geçtik ya?
Vallahi ben de hatırlamıyorum. Siz saydınız mı? Sanırım 4 olabilir. Ya 4. tura geçiyoruz ya 5. tura. Şimdi o zaman blokları koymuşuz. Hemencik kim çekiyor? İlk ben çekeceğim bu sefer. Hop bastım. Vallahi yeşil geldi. Oley be, yine saklanıyorum.
Ay ya bu yine bana çıktı ya. Bu nasıl bir şey?
<laughs> Vallahi kendi evinde sürekli ebe oluyor. Üzüldüm şahsen birazcık. Şimdi ben bu sefer şuraya saklanacağım. Niye bilmiyorum, canım buraya saklanmak istiyor. Hey Squid Game bebeği, gidip ebe yumar mısın?
Ay pardon, kafam karıştı ya.
<laughs> Bakalım burada beni görür mü? Bence görmez. Şu jetpack'i çıkarsak mı acaba? Bir bakalım.
Jetpack'siz gözüküyor muyuz? Oo, süpermiş burası ya. Hem bütün evi izleyebiliyorum hem de görünmüyorum. İyi süper, ben birazcık burada böyle durayım bakalım. Hadi bakalım herkes gelsin.
Ay geliyorum o halde. Hazır mısınız arkadaşlar?
Evet evet, çok hazırız. Arkadaşlar sizler de lütfen hala da abone değilsiniz görüyorum ya. Lütfen beni kırmayıp abone olur musunuz? Eyvah, şöyle kaç bakalım. Heh, tamamdır. Şimdi nereye gitti? Şurada. Bence beni burada görmesi imkansız gibi bir şey. Bakayım. Hop şöyle şuraya saklandık. Şimdi şuraya saklandık. <laughs> Çok küçük olduğumuz için görünmüyoruz. Şimdi nereye gitti? Sanırım şuraya doğru gitti. Şimdi şöyle koşsak mı acaba? Hii, jetpack'imi tak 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 tak. Hop taktım. Koş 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 koş. Aa, ay şey. <laughs> Hayır. İnanmıyorum ya. Sakarlığın da bu kadarı. <laughs> Jetpack'ten dolayı yere yapıştım ve öldüm. Neyse arkadaşlar, işimize gelir. Gidelim de birazcık ebe olup arkadaşlarımızı sobeleyelim. Hey, herkes nerede? Şöyle incik cincik arayacağız bakalım. Gören olursa birisini yorumlara yazın mutlaka, olur mu? Şu evin içine bakalım. Evin içinde de kimse yok. Görünürde bahçede kimse yok gibi. O zaman şöyle dışarıya, ay içeriye girelim bakalım. Bence kesin var ya, bu odada kesin birisi var. Şunu şöyle içini görebiliyoruz ama kimse yok. Benim diğer girdiğim delik şurasıydı ama burası hiç gözükmüyor. Balkona çıkabiliriz.
Ay şiş, buraya nasıl gireceğiz bu delikleri? Neyse gel şuraya bakalım ayol.
<laughs> Bakalım şu dolabın üstünde biri olabilir belki. Şu dolabın üstüne çıkabiliyor muyuz? Çıkamıyoruz. Efendim efendim.
Ya gelsene gelsene, buralarda olabilirler.
Tamam bakalım buralarda, buralarda. Hey canım arkadaşlarım, birazcık havai fişek atabilir misiniz ya? Yani birazcık insaf yani. Ha? Nereden geldi? Vallahi bir yerden geldi. Nereden geliyor? Nereden geliyor? Sanki odadan geliyor. Bu ne be? Burada bir yer daha varmış. Aha da bulduk kız bebek Sonic'i. Vallahi kız bebek Sonic'i bulduk. Hop şöyle yukarı doğru zıplarsak kız bebek Sonic şansına küs. Elveda.
Hayır.
<laughs> Şu unicorn'u da geri buraya koyalım şöyle. Hop birik. Allah dolu. <laughs> Ay eyvah. Ne yaptım? Odayı bozdum ya. Durun şuraya şöyle dolabı tekrar koyalım. Heh, unicorn nereye gitti? Vallahi unicorn uçtu gitti. Neyse sağlık olsun. Şimdi şöyle şuralara da bakınalım. Buralarda birileri daha olabilir. Burada da kimse yok. Burada da kimse yok. Avizelerin üstü, yatağın altı. Hayır, burada kimse yok. Bakınalım o zaman şöyle her tarafa, her tarafa. Banyoda da kimse yoktu. Hey, birazcık lütfen havai fişek atar mısınız arkadaşlar?
Ya ben bulamıyorum kimseyi. Siz bulabiliyorsunuz mu?
Vallahi bulamıyorum ya. Kız bebek Sonic, sen kaçıncı kattasın?
Ben işte arıyorum da bulamıyorum kimseyi.
Ama yalnız dışarıda değil, evin içinde saklanıyorlar bence. Bakalım burada olabilirler. Kapı açık. Burada da kimse yok. Allah Allah, bu Kerem komiserle Miray ne yaptı? Çekip gitti mi? Bu ne ya? Bir sürü havai fişek. Ben bunları ne yapayım?
Hayır hayır, herkese verdim ama eşek atsınlar diye.
Ah, bir dakika, gözlerim mi bozuldu benim ya?
Bir şey diyeceğim. Demin buradanın içinde Kerem komiser yok muydu? Vallahi gözlerim bozuldu herhalde. Ya Kerem komiser birazcık havai fişek ya. Heh, nereden geliyor? Buralardan bir yerden. Duyuyorum ama göremiyorum. Bakalım, alt kattanmış ya. Bakalım buradan mı geliyor? Vallahi burada da kimse yok gibi. Şunu yine bir kıracağım ben. Yo, burada kimse yok. Hey, ya neredesiniz ya? Birazcık gözükün artık.
Ya hava eşek atıyoruz ya işte.
Heh, vallahi duydum. Nereye gidiyor ki? <laughs> Aha, vallahi burada.
Ay ben buldum da öldüremiyorum ya. Küçücükler.
Kim o? Heh, Miray. Hoppa! Miray'ı da yakaladık. Vallahi helal olsun Squid Game bebeği. Başka? Sonra Kerem komiser kaldı. O da işte buradaymış. Çiça!
Hayır of ya.
<laughs> Basitti. Gerçi bu tur birazcık zorlandık ya. Kerem komiserle Miray'ı bulmak birazcık zamanımızı aldı, vaktimizi aldı. Şimdi hadi bakalım. Herkes hazırsa bloklarımızı yine içeri koyalım. Aa, bu Umi'nin kafası. Bir dakika. İyi de Umi bizim yanımızda değil ki. Umi'nin kafasının bizde ne işi var? Hey, şuna bakın, Umi'nin kafası var burada.
Ay şey ya o benim eşyam ya, verir misiniz?
Nasıl ya, Umi'nin kafası? Gerçek değil değil mi o?
Ay yok yok şey yani. Gerçek değil.
Allah Allah. Vallahi benim de kafam karıştı. Miray da aldı. Umi'nin kafasını <laughs> kafasına taktı. Hadi gelin bakalım. Şimdi diğer tura geçelim. 3, 4, 5 tane bloğumuz var yine. Bu sefer Miray sen çekmek ister misin?
Ay olur tabii ki de çekeyim hemencik. Ya bana yeşil geldi, yaşasın.
Şimdi kim çekti? Squid Game bebeği. Hop şöyle ben çektim. Bana da yeşil geldi. Kız bebek seni çek bakalım.
Ya bir daha çekebiliyor muyuz?
<laughs> Hayır, öyle bir şansın yok. Hadi bakalım. Bu turda başlasın o halde. Hemencik saklanacağız. Bu sefer nereye saklansak? Bir şey diyeceğim. Ben buraya saklansam. Oo, vay canına. Burası baya baya iyiymiş. Bakın, beni burada hayatta göremezler. Çok iyiymiş ya. Ben birazcık burada saklanayım o zaman. Hadi bakalım. Herkes saklansın. Oo, etrafı da görebiliyorum. Burası gerçekten çok iyiymiş ha.
Evet hazırsanız geliyorum bakalım. Neredesiniz canım arkadaşlarım? Bir iki tane havai fişek atar mısınız mı?
<laughs> Oh, bir iki tane dedi. Bir iki tane yavaş olsanız da yerinizi öğrenecek.
Yahu nereye saklandınız? Huhu, herkes nerede? Havai fişek bulacak lütfen.
Şöyle şuraya bir tane hop atayım bakayım duyacak mı? Hop bir tane daha atayım. Hop bir tane daha. Allah. <gasps> Eyvah, gördün beni. <laughs> İnşallah beni gör. Aa şey. Hayır. Sen beni nasıl öldürürsün? Al sana, al sana.
Berca abla ebelendim yani.
Ha, tamam tamam, pardon unutmuşum. <laughs> Pardon ya, tamam doğru diyorsun. Ne bileyim bir an gaza geldim öyle sen beni öldürünce. Şimdi bahçeye hiç saklanan olmuyor bu arada. Ben hiç bahçede saklanan görmedim. Durun bakalım havai fişekler nereden geliyor? Bence var ya mutfakta kesin birisi var. Zaten buralardan da ses geliyor gibi.
Şöyle mutfağa bakınalım her tarafa. Şurada birisi var mı? Sesler geliyor ama burada birisi yok gibi. Şöyle şuralara gidelim. Nereden geliyor bu sesler ya? Sanırım yukarı kattan. O yüzden yukarı kata çıkalım. Hey! Neredesiniz? Ha? Nereden geliyor? Yok, burası uzak. Burası çok uzak. Bakalım şu taraf. Aha. Vallahi banyodan geliyor gibi. Banyoya bakalım. Banyoda birisi var mı? Burada yok. Burada yok. Yok. Burası da uzak. Heh! Arada arada. Arada bir yerlerde. Vallahi buralardan bir yerlerden geliyor. Aa, burada da saklanacak yer varmış. Bakalım burası mı? Nereden geliyor bu ses ya? Bayağı bir geliyor ama şuradan olabilir. Şuraya bakınalım. <laughs> Hiç de pes etmiyor ha. Vallahi helal olsun. <laughs> Bayağı bir havai fişek atıyor ama. Aa, başım ağrıdı ya. Bu havai fişek de vallahi baş ağrıtıyor. Durun bakalım nerede? Hey! Neredesiniz? Birazcık göz önüne çıkın ya. Bulamıyoruz biz sizi.
Yo, bunlar nasıl ebe?
Aa, bir dakika, bir şey gördüm orada. Bakalım. Yok ya, sifonmuş. Hey, ciddi söylüyorum ya. Nereye saklandınız? Bir şey diyeceğim. Ben ebeyim ama bence küçülüp deliklerden de geçebiliyorumdur. Niye geçemeyeyim ki yani? Ben de geçebiliyorum bence. Şimdi şöyle hop aşağı inerken büyü... <gasps> Bu nasıl olabilir ya? Nasıl olabilir? Aşağı düştüm, öldüm. Büyümüştüm ama anlamadım valla. Allah Allah. Nereden geliyor kız bebek bu?
Ya kafayı yiyeceğim. Nerede bu havai fişek?
<laughs> Dur dur dur. Tamam durun bir dakika. Gerçekten ben bulamıyorum ya. Ben pes edeceğim sanırım.
Berca abla sanırım şurada şuraya bir bakalım bakalım.
Bakıyorum hemencik. Yok kız bebek Sonic. Vallahi burada da yok. Ya bence bir şey diyeceğim ya. Buralarda değiller. Hah, vallahi sese yaklaşıyorum. Aa, aha da. <laughs> Aa, bir dakika ya. O nereden geliyor? Şuradan bir yerden havai fişek geliyor. Aa, vay canına. Burada gizli bir yer varmış. Ama bayağı gizli. Gerçekten de gizliymiş. Hey hey, bir dakika durun, geliyorum. Şuraya şunu koyalım. Oo, bayağı büyük oldu. Heh, bir tane kaldı. Diğer kişi nerede? Vallahi buldum. Burada bir yerde. Aha da buldum. Hoppala. Miray'ı da bulduk. Bulduk. Kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Kaçıyor. Nereye hoppala.
Ay!
<laughs> Hadi gelin bakalım. Son turumuzu oynayalım mı?
Hey durun durun. Squid Game bebiş koşuyor.
Aa, Squid Game bebeği. Biz onu unutmuşuz ya. Galiba oyun bitmemiş. O zaman onu da bulalım bakalım. Hey, nerede bu kız ya? Gören var mı? Yani ben sesini duyuyorum, kendisi yok. Bakalım. Burada da yok. Buralara bakınalım. Nerede olabilir? Hey Squid Game bebeği. Heh, ses geliyor. Gören var mı?
Ay burada bence burada Kesin burada.
Orada mı? Oraya nasıl gireceğiz ki? Bakalım. Yo, burası bu kadar galiba.
Allah Allah, nerede bu ya? Yer yarıldı, yerin içine girdi resmen.
La havle ve la kuvvet. Merak etti bu kızı.
<laughs> Ay, durun, bana vuruyorsunuz ya. Öleceğim öleceğim.
Ya neredesin squid Game bebişkosu? Bir iki tane daha havai fişek atar mısın ko?
Durun, sessiz olun. Bir tane geldi. Aha, şurada şurada dışarıda. Bu büyük. Büyük ve dışarıda. Bir dakika ya, ama iyi de dışarıya saklanmayacaktık ki. Bu niye dışarıya saklanmış? Demin burada gördüm. Hah, burada, vallahi burada. Squid Game bebeği, ne yapıyorsun? Nereye saklandın sen?
Berca görmedin mi? Ben onu zaten öldürmüştüm.
Aa, ben bilmiyorum ki, görmedim. Arkadaşlar siz niye söylemiyorsunuz? Gerçekten kırıldım size. Yorumlara bakacağım hiç söyleyen var mı diye. Gerçekten söylemediyseniz pes yani size. Yani size güveniyordum ben. Hani söyleyecektiniz yorumlarda birisini görürseniz veya birisi birisini öldürürse. Umarım videoyu da beğenmişsinizdir. Çok çok ama eğlenmişsinizdir. Sizleri kocaman öpüyorum. Eğer bu saklambacın devamını istiyorsanız lütfen like atmayı ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, görüşürüz canım ailem. <laughs> Kerem komiseri bakın ne yapıyor. <laughs> Hadi görüşürüz. Öptüm sizleri. Bay bay.